Hemen mülakatımıza başlayalım. Normal misin?
Normalim.
Deli değil misin?
Değilim.
Deli misin?
Değilim. Zor sorular ha.
Oğlum.
Geçenki bu kadar zor değildi.
İşte kurul bastırıyor yukarıdan.
Anladım.
Herkesi çıkarıyorsun, sikeceğim belanızı falan diye geçen bir şeyler denmiş. Başhekim falan bayağı koktuk yani, bayağı olaylar oldu. Tamam oğlum. Dediğim kelimelere cevaplar ver.
Hı hı.
Araç.
Gereç.
İyiydi lan.
Değil mi?
İyiydi iyiydi.
Sağ ol. Normal olmak böyleymiş.
Ha, tamam. Kırmızı bir bijon.
Röbdeşambır.
El arabası.
Gider.
Oğlum çok iyisin.
İyi iyi.
Bak bu kısma çalıştın galiba.
Önceden soruları duydum.
Ha öyle mi?
Hayır, yalan söyle. Şaka yap. Siz hepsine inanıyorum. Ben deli değilim.
Tanga.
Vişne çürüğü mü?
Ara es verdim.
Es verdim. Hiç ama 14 yıldır görmüyorum.
Güzel, güzel cevap. Güzel cevap.
Güzel cevap mı? 4 yıldır görmüyorum.
4 yıl önce nerede gördün Allah delisi?
Gelmeden önce buraya.
Eldiven?
Eldiven?
Tamam.
Aa.
Tamam, şimdi normal insan olduğuna dair normal sohbetler kuracağız. Bakalım nasıl tepkiler vereceksin. Nasılsın?
Allah büyük, hepimiz çok iyiyiz inşallah.
Buna da çalışmışsın.
Ya değil mi? Benim üzerime kalmıyor.
Buna da çalışmışsın.
Sırıtıyor birazcık. Kendi cevabımı vereyim mi?
Buna da çalışmışsın. Kendi cevabını ver.
<laughs>
Altına bir şey yapmadın değil mi?
Ne? Yapmadım daha. Çıkayım hemen.
He. Geçen bir arkadaşın onu yaptı çünkü oğlum.
Yapmadım, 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 yapmadım.
Yapmayın oğlum. Tamam.
Yapmadım.
Ne? Ha, tamam oğlum, çok güzel.
Yapmadım ki.
Berbat gidiyorsun bu arada.
Hayır, hayır, hayır. Çok iyi gideceğim.
<laughs> Yok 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 yok, kötü gidiyorsun.
Çok iyi gideceğim. Çok iyi gideceğim. Duydum, hepsini duydum.
Kötü gidiyorsun.
Siz çıkmadan önce hepsini duydum. Onlar o cevap verdi, çıktılar.
Oğlum bağırma ya. Ne bağırıyorsun?